Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz görmüş olduğunuz mermer kek, bir başka ismiyle de alaca kek. Ben büyük bir kalıpta yaptım bu kez. Oldukça da büyük bir kekim oldu. Şöyle hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hem çok yumuşak hem de çok kıvamı düzgün bir kek oldu. Şöyle bir dilim kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi harika bir iç dokusu var. Şu şekilde de göstereyim. Hemen servis tabağımıza alacağız. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun. Mermer keki pişirmek için şöyle büyük bir kek kalıbı kullanacağım. Ee, siz farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Ben bugün oldukça büyük bir kek yapmak istiyorum. Şöyle yüksekçe. Onun için bu kalıbı kullanacağım. Kekimize başlarken beş adet orta büyüklükteki yumurtayı çırpma kabımıza aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekerimizi de ekledim. Her zamanki gibi mikserimizle şeker ve yumurta güzelce karışıp köpük köpük kabarıncaya kadar güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekerimiz güzelce köpürdü, rengi de açıldı. Buradan da anlayabiliriz güzel köpürdüğünü. Şimdi bu aşamadan sonra bu e, kabarıklığı kaybetmemek için tel çırpıcı ile devam edeceğim. E, sırasıyla bu harcımızın içine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Ve sıvı malzemelerimi şu şekilde çırpıcımla karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimizi de karıştırdıktan sonra bu malzemelerin üzerine bir su bardağı kadar mısır nişastası ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyoruz. Sonrasında ise un eklemeye başlayacağız. E, aşağı yukarı iki buçuk üç su bardağı kadar un ekleyeceğim. Benim bu kasemin içinde üç su bardağı kadar un var. Çırptıkça kıvamına bakarak e, yeniden ekleme yapacağım. Azar azar ölçülü ölçülü eklemeye başlayalım öncelikle ve çırpıcımızla şöyle çırpalım.
Ve şu kıvamda istediğim gibi bir kek hamuru elde ettim. Yaklaşık olarak bu kıvamı elde edebilmek için bir su bardağı mısır nişastası ve iki buçuk su bardağı da un eklemiş oldum. Şu şekilde. Şimdi e, mermer kek olacağı için bir kısmını ayıracağım ve o kısmına kakao ekleyeceğim. Ama öncelikle üç e, yemek kaşığı kadar kakaomu ben şöyle bir tekrar çırpma kabına alıyorum. üç yemek kaşığı kakaonun üzerine de şöyle üç yemek kaşığı kadar süt ekleyerek kakaomuzu bu sütün içinde biraz açacağım. Neden süt ekledim? Çünkü diğer kek harcı ile aynı sıvı kıvamda olması gerekiyor kakaolu harcında. Şöyle karıştırıyorum. Ve kek harcımın yarısını da bu kakaonun üzerine ekliyorum. Aşağı yukarı yarısı oldu. Kakaolu ve sade harcımızı hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi kalıbımıza harçlarımızı boşaltmaya. Bunun için önce ben sade harcımızdan bir miktar alıyorum. Sade harcımızdan da bir miktar alıp şöyle yine rastgele koyuyorum. Kakaolu ve sade kısımları böyle üst üste koyduktan sonra şöyle bir ben spatulamın sapını kullanıyorum. Baş kaşık da olabilir. Şöyle bir aparatla güzelce şekil veriyorum. Kakaolu ve sade kısımları birbirine bu şekilde karıştırıp mermer deseni vermeye çalışıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi fırınımı da yüz seksen derecede ısıtmıştım ben. Hemen kekimizi fırınımıza veriyoruz.
Ee, kekimizi şöyle bir çubuk batırarak ya da siz e, kürdan da batırabilirsiniz. Batırarak kontrol edebiliriz. Biraz daha pişmesi gerekiyor gördüğünüz gibi. Bulaştı kürdana. Ben bir on on beş dakika daha pişireceğim. Ondan sonra tahminen pişmiş olacaktır. Kekimiz pişti. Çok da güzel kabardı. Gördüğünüz gibi nefis duruyor. Şimdi ben bu kalıptan çıkartacağım. Biraz soğuttum kekimi. Soğutmadan kalıplarınızdan çıkarmamaya özen gösterin. Çünkü kek, e, soğumadan parçalanabilir. Fırından çekince zaten hemen kendini bıraktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış, enfes bir kek olmuş. İsterseniz bu şekilde ters olarak da servis yapabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde çevirerek de servis yapabilirsiniz. Çok güzel görünüyor gerçekten kekimiz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum ben sizlere. Evet, ne diyoruz? Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.